İlk önce hayırlı Ramazanlar diliyorum. Gerçekten çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir etkinlik oldu. Ferhatpaşa Mahallesi'nde olması, bize yakın olması bizi mutlu etti.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan dayanışmanın, paylaşmanın ve bereketin ayıdır. Bütün kalplere sevgi, sofralara bereket, memleketimize, Ataşehir'imize, Türkiye'ye, tüm İslam alemine de huzur diliyorum.